Herkese merhabalar. Bugün yeni bir PUBG Mobile Lite videosuyla beraberiz. Bugün yanımda hiç kimse yok. Tek başımayım. Tekli girdim. Niye derseniz. Bugün sabahtandır oyun... Bakın inanmayacaksınız. Saat 9'dan pardon 10'dan 10'u 10'u 30 10'u 40'tan beridir video çıkartmaya çalışıyorum. Lanet gelsin. Ciddiyim, lanet gelsin. Abi önümde 4 kişi var. 3'ünü bayıltıyorum. 4.sü geliyor beni arkalıyor. Çıldıracağım. İkili giriyorum. Adam bana çok vuruyor. Hasar veriyor. Kitimi basıyorum. Rushlayacağım. Adama çok hasar verdim. Kitimi basıp rushlayacağım. Adam bir tane arka takım arkadaşı geliyor. Arkadan beni öldürüyor. Ses de kasamıyorum. Niye derseniz çünkü lanet gelsin adam eğiliyor. Çok saçma öldüm. 20, bir de niye herkes benim etrafıma toplandı? Çok saçma ölüyorum ve çıldırmak üzereyim gençler. İnanın. Kalp elbise istiyorlar ya, atayım ben. Yani gerçekten çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım lan. Yani delirmek üzereyim. İnanın delirmek üzereyim. Gerçekten inanın bana. Az bir şey yani. Neredeyse çıldıracağım.
Hello, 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 hello. Hello. Team up, team up भाई, कहाँ पे उतरना है?
Hello, Jack. I love you.
ये पोलर प्लाजा की जो गाड़ी है, इस गाड़ी के पास है, पोलर प्लाजा की गाड़ी।
Bunlar kim lan? Stadyumu da hiç sevmem ama mecbur. <laughs> Gençler ben demiştim gameplay atacağım demiştim ama lütfen kusuruma bakmayın çünkü çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Lanet gelsin abi. Önümdekilerin hepsini öldürüyorum. Arkamdan geliyor beni arkalıyor. Ya bir de bakın. Bir de göstereceğim lan size. Bütün maçların hepsini size göstereceğim. Bekleyin. Ama biz S12K hiç sevmem. S12K hiç sevmem abi. Hiç de kullanmayı tercih etmem. O yüzden almadım. Gerçekten. Silahımı alıp hemen hemen hızlıca lootlayıp rush'a başlayacağım. Hiç beklemek istemiyorum. Çünkü tekli girdim abi. Ve ben teklide yani güzel abi, tekli de cidden tekliyi seviyorum ben. Artık tekli oynayacağım lan. Videolarımı artık tekli yollayacağım. Gerçekten çıldırmak üzereyim çünkü. Ve gençler istiyorsanız teklide rank bile kasarım. Bende problem yok. Ben yaparım. Rank videoları bile gelir yani teklide. Çünkü tek... Hadi koş. Şuradan ses gelmişti. Full rush yapacağız. Hiç durmayacağım. AKM'li var orada bir tane.
Sert harcarım kardeşim. Kusura bakma. Hiç acımayacağım. AKM'i alıp yoluma bakacağım. Çok özür diliyorum senden bu durum için. Hiç acımayacağım. 6x'imi de atacağım ve bir yerden ses var. Ona da gideceğim hemen. Hiç durmayacağım, hiç durmayacağım. Neredeydi oğlum bu adam? Adamı gördüm. Tamam, bu da gitti. Bakın abi, tekli olunca ne güzel yiyorum hepsini. Çok hoşuma gidiyor. Ama ne yazık ki tekli olmayınca da önüme ne atmışlar? Fişek, airdrop. Basmazsak olmaz aga. Basmazsak gerçekten olmaz. Diyeyim artık yani. Biri bir yerden atladı, sesi geldi. Aynen adam var. Hakkını helal et lan, sen de gittin. Hiç durmayacağım abi. Full rush yapacağım bu arada. Gençler yani dörtlü atamayacağım. Niye? Abi çok saçma ölüyorum çünkü. Adamı gördüm. Öl bakalım. Adam yukarı çıktı. Oha! Lan! Bu ne oğlum? Adama ne olmuş anasını satayım? Bir şey anlamadım ha. Vallahi ciddiyim. O neydi lan? Gördünüz mü siz? Oha! 9 kill. Cidden ama yani tekliğe göre güzel bence. Ben bunu bir 15 falan yaparım diye düşünüyorum. Sizce yapar mıyım gençler? He? Yapar mıyım? Yerden geçeceğiz. Haritayı açamadım. Tamam. Bir şuraya gitsek mi? Ananı avradını. Danger'den koş. Acele hızlı Danger'den gitmek lazım. Sıçtık. <laughs> Sıçtık. Bak bugün bana video çıkmayacak. Oyun çok pis kastı.
Hadi lan oğlum korkuyor. Ananı avradını. Atsana lan. Yiyorsa atsana oğlum. Sen kimsin lan? Dangere bak ağzına tük. Tamam abi. Bir de arabayla sürmesini bilsek var ya. Aa. Gördüm abi. Şuradan birisi sıktı da ona bakacağım hemen. Nerede bu adam? Yalnız hareketi gördünüz mü be abi? Dur adamla biraz oynaşsak mı lan acaba bu adamla? Oynaşak mı lan? He, var mısınız gençler? Adamı gördüm. Göster. Ağzına tükürdüm ya. Raşla gitsin anasını satayım. Ay anasını ya. Ne kadar zorladı ya. Oğlum bir keyif yap.
देखेंगे देखेंगे।
<laughs> Yazık lan oldu. Odama yazık oldu. Adam şimdi diyordur ki bu geri zekalı beni niye öldürdü? <laughs> Ananı kitlerimi attım. Al abi kitleri. Dediğim gibi abi full rush full rush, hiç beklemeyeceğim, hiç beklemeyeceğim. Go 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 go, hiç beklemeyeceğim. Hiç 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 hiç. Bir 15 kill yapmak istiyorum ben bu 11'i. 4 kill lazım bana. 4 kill, 4 4 4 4 4 4. Hadi bakayım. Yok mu arttıran? Varmış, anladım. Hay anasını şansa bak. 3. Üçüncü de değmedi ha. Dördüncüsünde değdi, inanır mısınız? RPG'si var bu adamın. Rush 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 rush. Ben bunu bir dediğim gibi. Tam içine attım ha.
Tamam. Arada sırada fantazi iyidir. Hiç durmak istemiyorum. Ama tabi geri zekalı mısın oğlum sen? <clears throat> Ağzıma sıçıyordu bu. <laughs> Ağzıma sıçıyordu oğlum. Bir daha fantazi yapmayacağım. Önümde taramalı bir silahçı varsa bir daha fantazi yapmayacağım. Gördüm. Oha, eğime baksana ne biçim. Bu da gitti. Hadi bakalım. 16 kill. Güzelmiş be. Gerçekten 16 kill şahane be. Yazdım tamam. Hadi bakalım. Hadi son kişi be. Hadi be. Göster kendini be kardeş. Göster be. Burada mısın? Ses geliyor mu? Gelmiyor. Yok. Neredesin abi sen ya? Bir arabayla mı geziyoruz ha? Vallahi manyak mıyız oğlum? Galiba alan dışında ya. Olabilir alan dışında, olabilir alan dışında galiba. Ben dedim ha, ben bunu bir 15 kill yaparım dedim. Yani. Başım döndü anasını satayım. Tamam yeter. Bombayla tavamız var mı? Aha da vallahi da var. Bu ne? Ana gördüm lan. O mu lan hakikat? Oh. Killer baba. <laughs> Tamam. Sen killer babasın, anlaşıldı. Gençler, videoyu izlediğiniz için inşallah beğenmişsinizdir. Yani 16 kill. Bence tekli de az değil yani. Tavsiyem bence tekli de az değil. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda en 162 yapacağız. Yani ya da bakın bir bak bu videoya 10 yani hadi 5 olsun, çok olmasın. 5 beğeni gelirse sadece tabanca oynayacağım. Sadece tabanca. Hadi bakalım. 5 beğeniye full tabanca. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.